Gösterdiğiniz ilgiye, coşkuya, sevgiye teşekkür ediyor. Saygıyla selamlıyor. Gösterdiğiniz ilgiye, coşkuya, sevgiye teşekkür ediyor. Türkiye'nin özgür kalemi, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Mustafa Balbay sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Gösterdiğiniz ilgiye, coşkuya, sevgiye.
C H P İzmir Milletvekili Mustafa Balbay'ın tahliye kararı Balbay ailesinde coşkuyla karşılandı. Balbay tahliye oldu. Cezaevinden çıktı. Parti otobüsüne bindi, eşine sarıldı.
Ey özgürlük.
Cezaevi önünde bunlar yaşanırken Balbay'ın evinin önünde de kalabalık bir grup bekliyordu. O grubun içinde Balbay'ın kızı Yağmur da vardı. Heyecanlıydı.
Aha geliyor vallahi.
Ve beklenen an geldi. Balbay'ın da içinde bulunduğu otobüs sokağın başında gözüktü. Heyecanla babasının gelmesini bekleyen Yağmur Balbay otobüse öyle bir koştu ki. Babasına sımsıkı sarıldı Yağmur. Babası da ona. Bir babayla kızın arasında yaşanan özlem dolu kucaklaşma kameralara işte böyle yansıdı.
Özgür kalemi, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Mustafa Balbay sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Gösterdiğiniz ilgiye, coşkuya, sevgiye teşekkür ediyor.
Kızınıza kavuştunuz.
Babasından uzak olan bütün kız çocuklarına, hani bütün çocuklara, darısı onların başlarına. Umarım onlar da babalarına kavuşurlar en yakın zamanlarda. Bir yandan diğerleri için de üzülüyorum. Hani onların da çabucak özgürlüklerine kavuşmalarını diliyorum.